I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they
Yine Karadağ'dayız ama bu sefer Karadağ'da Budva'dayız. Başkente çok yakın ve çok tarihi, hatta bu Karadağ'ın Miami'si olarak gösterilen Budva'dayız. Yan tarafında bir kale, hemen bu tarafında deniz var. Denize karşı sıfır bir çocuk parkı var. Yani ilginç bir yerdeyiz. Bakalım ilk önce kalenin içerisine gireceğiz. iki saat içerisinde Budva'yı gezeceğiz ve ardından da buranın başkentine gideceğiz ama o bir diğer videoda olacak. O yüzden şimdiden abone olup bütün videoları kaçırmayın. Şu anda Avrupa turundayız ve dünyanın birçok yerinden bir anda video görmeniz mümkün. Ve Budva'nın kalesine, yani aslında Budva'nın kalesi demeyeyim, Old Town'una, yani eski şehrine giriyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Budva'da gezerken bir anda karşınıza bu şekilde bir taş kapı çıkabilir ve bu kapı sizi sahile getirebilir. Çok güzel bir manzara var. Şu an deniz hafif dalgalı ve dalgalı ve burada böyle insanların oturabileceği çok güzel bir ortam. Hemen şurada da üst değiştirecek yer falan yapmışlar. Budva'da biraz daha böyle tatillik ve çok güzel bir yer diyebiliriz. Budva turu nasıl gidiyor?
Geçtiğimiz tüm sokakların denize çıkması mükemmel bir duygu.
O denizin kokusunu içimize alıyor olmak müthiş bir his. İnanılmaz güzel bir zevk veriyor.
Budva'da böyle bir sürü kafe ve bu tarz hemen sol tarafında gördüğünüz gibi hediyelik eşyalar satan yerler var. Bu Old Town denen yerde. Böyle oradan su akıyor. Burada kaktüsler var. Orada böyle hediyelik eşya satan yerler var. Ve tam böyle karşı tarafında da bir tane kilise var. Şöyle size yukarıdan göstereyim kiliseyi. Ve çan sesini de duydunuz. Budva'da fiyatlar nasıl Mert?
Gördüğünüz üzere bir tane magnet sadece bir birim.
Böyle güzel bir hediyelik eşyalarım olduğu böyle dar sokaklardan geçtikten sonra şu anda Hisar'ın yanındayız. Citadela diye geçen bu hisar, özellikle burayı böyle tepeden izlemek istiyorsanız deniz manzarası vesaire tavsiye edilen yerlerden bir tanesiymiş. Ya üç tane müze varmış, içerisi üç buçuk euroymuş. Ama şuradan gözüken manzaranın aşağı yukarı aynısı olduğunu düşündüğümüz için biz biraz daha gittiğimiz her yerde çok fazla müze ya da bu tarz yerler olduğu için seçici davranmaya çalışıyoruz. Hepsine girmemeye çalışıyoruz. Ama size o güzel manzarayı, Budva'nın güzel deniz manzarasını buradan gösterelim.
Yeah. Sometimes I
Zaten şu sağ, sol tarafını gördüğünüz yer büyük ihtimalle az önce girdiğimiz kumsal. Tarafta da böyle deniz, dalga sesi, güzel kayalıklar falan var. Ve hemen arka tarafında gördüğünüz yerde işte az önceki dediğim bölüm, aslında kalede diyebiliriz.
Beklediğimden yine daha güzel geliyor. Artık deniz olan bir yeri özlemiştim. Ya da özledik arkadaşlar olarak.
Budva'da şimdi simgelerinden bir tanesi var. Dans eden kız anıtı diyeyim. Böyle ilginç hikayeler var dans eden kız anıtı ile ilgili. Oraya doğru giderken de bir iki tane kilise falan göreceğiz sanırım. Videoyu çok kısa süreliğine durduruyorum çünkü şu anda abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz.
Ve bu bizim için oldukça önemli. Haydi gelin devam edelim. Budva aslında bir önceki şehrin adı neydi? Rotov muydu? Rostov muydu? Bir önceki şehir bence Budva'ya göre bir tık daha iyi. Çünkü orası böyle daha da yazlık ve daha da hareketli bir yerdi. Ve orada tekne turu böyle çok heyecanlıydı, güzeldi. Sadece burada Budva'da bir de ada var. En son adaya gideceğiz. O ada belki biraz böyle heyecanlandırıcı olabilir. Şu an böyle sakin, yazlık bir şehir gibi gözüküyor ama adada bence bazı şeyler değişecek.
Giden olacak abi.
İki tane kilise arka arkaya. Arkamda böyle deniz manzarası. Sol tarafımda buranın tarihi kiliselerinden bir tanesi. Diğer sol tarafımda da başka bir tarihi kilise var. Arka tarafında da az önce girdiğimiz tarihi kilise var. Yani bu tarihi meydanın bir bölümünde arda arda üç tane kilise var. O şekilde söyleyeyim. Böyle güzel manzaralı fotoğraflar çekmek istiyorsanız ya da şu an Merve'nin yaptığı gibi arkadaşlarınızla artistik yapmak istiyorsanız buradan arayıp artistik yapabilirsiniz. Böyle güzel bir manzara eşliğinde Budva'daki turumuz devam ediyor. Şimdi dans eden kız heykeline gidiyoruz. Beni burayla ilgili en çok heyecanlandıran, hani orada kesinlikle bir fotoğrafım olmalı denen yere gidiyorum. Devam ederken yine böyle bir e, kayalığın arasından bu ünlü heykele doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Burası bir plaja doğru giderken böyle kayalıkların üzerinde kalan bir dans eden kız anıtı. Tam olarak nasıl özetleyebilirim bilmiyorum ama şimdi birazdan zaten göreceksiniz. Sol tarafımda gördüğünüz gibi insanlar kahvaltılarını yapıyor. Sanırım burası bir yandan otel zaten. Burada da çocuklar böyle oyun falan oynuyor. <laughs> Yine denize karşı kumsalda parkları var. Çok güzel plajlar var ya. Budva turun nasıl gidiyor Merve?
Gayet güzel gidiyor. Ben çok sevdim burayı yine. Hep aynı cümleyle başlıyorum bu arada. Tekrar sorar mısın?
Budva turun nasıl gidiyor Merve?
Gayet güzel gidiyor. Tüm hızıyla devam ediyoruz.
Berke, dans eden kız heykelinin hikayesini biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Anlatırsan aydınlanmış olacağım.
Dans eden kız heykelini de şu anda gördüm. Dans eden kız heykeliyle ilgili oldukça fazla iddia var. Bunlardan bir tanesi, sevdiği insanla hep her gün buraya gelen bir kız sevdiğini denizde boğularak kaybettikten sonra her gün buraya gelmeye devam etmiş ve bunun anısına buraya yapılmış. Bir diğeri Karadağlılar için çok önemli bir olimpiyat sporcusuymuş. Hayatını kaybettikten sonra bunun için buraya yapıldığı iddia ediliyor. Yine bir diğeri denizci bir sevdiğini kaybettiği için her gün buraya onunla dans etmeyi sevdiği için her gün buraya da gelip denize karşı dans ettiği için buraya bunun konulduğu söyleniyor. Ama eğer Budva'ya geliyorsanız mutlaka gelip görmeniz gereken yerlerden bir tanesi bu dans eden kız heykeli olmalı. Normalde sanırım şu an bulunduğum kayalığın üzerine kimse çıkmıyor ama ben böyle yakından görmek ve yakından size göstermek için geldim. Şimdi bir sonraki durağımıza doğru devam edelim. Şurada gördüğünüz gibi burada su sporları da yapılabiliyor. Şu anda Berke ben jet ski yapmak istiyorum dedi. O tarafa doğru gidiyoruz, bakalım ne olacak, ne, ne var, Nasıl yapılıyor hiçbir şey bilmiyorum. Dans eden kız heykeli hemen şu arkamızda kaldı. Hem shorts olarak hem de normal video içerisinde yer verdim. Çünkü çok hoşuma gitti hikayesi. Şimdi jet ski'ye gideceğiz. Sonra da buradaki adaya ve manastırlarına gideceğiz. Ardından buranın, yani Karadağ'ın başkentine farklı bir video için gideceğim. Şu an hızlı bir şekilde jet ski kısmına gidiyoruz. Jet ski iki üç gün sonra açılacakmış. O yüzden şu anda yok. Ama burada hemen o Old Town'u görebileceğiniz şekilde hem böyle poz verebilirsiniz hem de çok güzel bir manzarayı böyle seyredebilirsiniz. Dağların arasında böyle güzel bir ortam mevcut. Budva'da denizin yan tarafından böyle deniz sesini dinleyerek, ki ben çok severim deniz sesini dinlemeyi, böyle yavaş yavaş bir yürüyüş yolu yapmışlar. Adaya giderken yol üstünde Praskavica Manastırı'nın şu anda önündeyiz. Yine mükemmel bir manzara var. Sol taraf deniz ağrı. Burada hemen böyle girişte arabamızı park ettik. Yukarıda koyunlar falan var. Praskavica Manastırı bin beş yüzlü yıllardan kalmış bir manastır. E, manastırın tabii ki önemi çok fazla. Çok tarihi bir manastır. Hemen şurada gördüğünüz gibi. Ama daha önemli olan şey manastır ve çevresindeki fresklermiş. Fresklerin anlamını bilmiyorsanız duvara kireçle yapılan resim anlamına geliyormuş. Mesela hemen yukarıda Mert gördü. Yukarıda gördüğünüz bir fresk, fresk olarak geçiyor sanırım. Aynı zamanda şimdi kilisenin içerisine girdiğimizde burada da freskler görüyorsunuz. Şu anda ise Sveti Stefan Adası'ndayız. Buraya şu anda kimse giremiyormuş çünkü burası artık bir otele aitmiş. Lakin eğer isterseniz otelde müşteri olup girebilirsiniz. Bu Sveti Stefan Adası eskiden bir silah deposu olarak kullanılıyormuş. Stefan Adası hemen şurada göreceğiniz şekilde. Eğer buraya kadar gelirseniz sahilin tadını çıkartayım, işte kumsalda denize gireyim derseniz gelebilirsiniz. Park yeri iki euro. Denize girmeyeceğimiz için ve Sveti Stefan Adası'na da giremediğimiz için e, gitmemeyi tercih ettik. iki saatte Budva'nın sonuna geldik ama size başka bir yer daha göstermek istiyorum. Şu an Karadağ'ın başkenti Podgorica'nın içerisindeyiz ve burada Niagara şelalelerinin tam önündeyim. Mükemmel bir manzara var. Tam karşıda bir tane restoran var ve gerçekten çok keyifli anlar yaşayabileceğiniz bir şelalenin önündeyim. Böyle huzur saçıyor diyebilirim. Böyle üzerinize hafif bir su geliyor. Hafif sıcak ama buradaki o su bütün sıcaklığı alıyor. Çok güzel bir ortam olduğu için Budva bölümünü de burada bitirmek istedim. Video boyunca her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın ve sevgiyle kalın.